Kimler siyasete başladıktan ve iktidara yakınlaştıktan sonra yedi ceddine yetecek mal varlığı edinmiş araştıralım. Emekçiden, emekliden, halktan değil haksız kazançtan vergi alalım. Kimler kimlerle iş tutmuş, kimler parsel parsel memleketi satmış, kimler ormanları, tarım alanlarını ranta, yandaşa satmış bir araştıralım. Gelin bu mecliste siyasi ahlak yasası çıkmalı. Getirelim bu siyasi ahlak yasasını da bu vatandaş görsün. Kim abdestsiz namaz kılıyormuş, kim yolsuzluk yapmış, kim suça bulaşmış, kim bu ülkenin kaynaklarını yandaşa peşkeş çekmiş, kim kendi şirketlerine mal satmış, kim oturduğu koltuklar sayesinde zenginleşmiş meydana çıksın. Gelin bu mecliste emekli maaşını düzeltecek, çiftçinin yüzünü güldürecek, esnafın belini doğrultacak, sanayici şaha kaldıracak kanunlar getirin, hep birlikte oylayalım. Gelin bu mecliste atanmayan öğretmenlerin, kademeli emeklilik bekleyenlerin, staj ve çıraklık mağdurlarının, polislerin, askerlerin, mühendislerin, gençlerin, kadınların, yoksulluk ve açlık sınırı altında ezilen işçinin, emeklinin sorunlarını çözecek düzenlemeler getirin, evet diyelim. Esnafa yeni vergi getirmek yerine 7200 gün prim uygulama müjdesini tutun. Başta tekstil sektörü olmak üzere fabrikalar kapanıyor. Binlerce insan işsiz kalıyor. Bu fabrikalar kapanmasın diye teşvikler vermek yerine yeni vergiler yüklüyorsunuz. Siz bu halktan ne istiyorsunuz Allah aşkına? Sizin yüzünüzden sanayici fabrikasını sattı. İcra dosyası 24 milyonu aştı. Vatandaş arabasını, evini sattı. Çiftçi tarlasını, traktörünü satmak zorunda kaldı. Bu memleketin %80'i yoksulluk sınırı altında, açlık sınırı altında yaşama mahkum ettiniz. Ama yine de doymadınız. Bu halkın cebine elinizi atmaktan bıkmadınız. Kabul edin ki ekonomiyi bitirdiniz. Bu ülkeyi yönetemediniz. Halkın sırtından inin, sandığı getirin. Bu halk önünde sandığı görmek istiyor. Ve bu halk sizi ilk gelecek seçimlerde o siyasetin tozlu raflarına göndermek istiyor. Ben yeniden tekrarlıyorum. Sayın Akbaşoğlu, gelin siyasi etik yasasını, gelin nereden buldun yasasını çıkartalım. Herkes araştırılsın. Kim bu ülkenin yetimin hakkını yemiş, garip kurabanın hakkını yemiş hep beraber görelim.